Değerli basın emekçileri, sevgili yol arkadaşlarımız, sağlığı birlikte ürettiklerimiz, çalışma arkadaşlarımız ve yurttaşlarımız. Bugün on bir Mart. on bir Mart iki bin yirmide resmi olarak ilk vaka ilan edilmesinin üzerinden tam iki yıl geçti. Ve biz önlenebilir ölümlerden iki yüz elli binin üzerinde insanımızı yitirdik bu salgın nedeniyle. Şimdi hepinizi yitirdiğimiz tüm canlarımız için, sevdiklerimiz, dostlarımız, annelerimiz, babalarımız, kardeşlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili dostlarımız, yurttaşlarımız, demokratik kitle örgütlerinin değerli yöneticileri, toplumun sesi, vekillerimiz, her zaman mecliste bizlerin sesi olmaya gayret edenlerimiz ve dostlarımız, mücadele arkadaşlarımız, dediğimiz gibi başından beri biz bu pandeminin ağır sonuçlarının sorumlularını bildiğimizi ve bu sonuçların sorumlularının mutlaka bu sürece dair hesap vermesi gerektiğini ifade ettik. Bu süreçte emek yoğun çalışmak durumunda olan tüm sağlık emekçileri, sağlığı üretenler, bırakın bu değerin bilinmesini, emeklerinin değersizleştirildiği, mesleklerinin itibarsızlaştırıldığı günlerden geçtiler. Son olarak da giderlerse gitsinlerle karşılaştılar. Evet, insanlar gitmek zorunda kalıyorlar. Ama gitmek zorunda kalmalarının aldıkları ücretlerle bir ilişkisi yok. İnsanlar o ücretlerle de direnebilirler. Ama bu ülkede direnmenin, bu ülkede mücadele etmenin önünü kapatanlar, sözümüzü söylememizi engelleyenler, bizi değersizleştirenler, bizi yaşadığımız topraklardan göç etmeye zorluyorlar.
Biz direnmeye devam ediyoruz ve tam da bu toprakları bırakıp gitmek zorunda kalan gencecik meslektaşlarımız, gencecik insanlarımız, bu ülkenin parlak beyinleri gitmesinler, bizimle olsunlar, birlikte mücadele edelim diye bu mücadeleyi güçlendirmeye gayret ediyoruz. Mücadele Bu mücadele iki yıldır salgınla mücadele, iki yıldır sağlığı üretenlerin özverisi olmasa çok daha ağır bir sonuçla, çok daha ağır bir tabloyla karşılaştığımız günlerden geçiyor olmamızı gerektiriyordu. Ama sağlığı üretenlerin özverisi hiç durmadan emeğiyle biz en azından ölümleri azaltabilme olanağına sahip olduk. Ama buna rağmen bakın çeyrek milyondan fazla insanımızı yitirmişiz. Bu çok ciddi bir rakam. Önlenebilir miydi? Önlenebilirdi. Başından gereken önlemler alınsaydı, hasta olmasının önüne geçilebilseydi insanların bu hastalıktan ölümleri durdurabilirdik. O nedenle bizler yalnızca sağlığı üretenler değil, aslında tüm yurttaşlarımız adına sorumluları biliyoruz demek için buradayız. Şimdi tüm demokratik kitle örgütleri adına, sağlık emek örgütleri, meslek örgütleri adına açıklamamızı okumak üzere Türk Diş Hekimleri Birliği adına sevgili meslektaşım, dostum Serhat'ı buraya davet ediyorum.
Teşekkür ederim hocam. Değerli basın emekçileri, pandeminin ağır sonuçlarının sorumlularını biliyoruz. Türkiye en başından itibaren bu hastalıkla ilgili gelişmeleri yakından izlemiş, tedbirlerini de süratle alarak hayata geçirmiştir. Özellikle son on yedi yılda ülkemizin temel hizmet alanlarında ve altyapısında gerçekleştirdiğimiz büyük dönüşüm sayesinde hamdolsun Türkiye bu sürece olabilecek en hazırlı şekilde hazırlanmıştır demişti Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan on sekiz Mart iki bin yirmide. Ancak gelişmeler hiç de öyle olmadığını gösterdi. Dünya Sağlık Örgütü'nün koronavirüs pandemisini ilan ettiği ve Türkiye'de ilk kovid on dokuz vakasının açıklandığı on bir Mart iki bin yirmiden bu yana iki yıl geçti.
on dört buçuk milyon vakayla dünyada dokuzuncu sırada yer alan Türkiye, salgını en ağır yaşayan ülkelerden. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı resmi rakamlara göre bile vefat sayısı doksan beş binin, gerçek rakamlar ise iki yüz elli binin üzerinde. Bu dönemde izinsiz, angarya koşullarında yeterli ve uygun olmayan koruyucu ekipmanla çalışmak zorunda kalan yüz binlerce sağlık emekçisi enfekte oldu. beş yüz dördü aktif çalışan olmak üzere beş yüz elli üç sağlık emekçisi meslektaşımızı bu dönemde ne yazık ki kaybettik. Her biri bir can, her biri bir insan, her biri bir anne, bir baba, bir eş, bir dost, bir arkadaş, bir sevgili ve bir çocuk. Her birinin acısını yüreğimizde taşıyoruz. Korunması ve önlenmesi mümkün olan bir hastalık yüzünden öldüler. Bu dönemde neler oldu? Salgın değil, algı yönetilmeye çalışıldı. Salgından başarı hikayesi çıkarıp siyasi rant hedefleriyle politikalar üretildi. Salgının başlarında maske sıkıntısı yaşanırken devamında aşılar vatandaşlarla zamanında buluşturulamadığı gibi aşı tereddütüne neden olacak söylemlerle aşı karşıtlığının da önü açıldı. İlk günden beri gerçekleri gizleyen ve çarpıtan, yanlış yürütülen sağlık politikaları hayata geçirildi. Eksik, yanlış, tutarsız sağlık yönetimi hayatları karartmaya devam etti. Alınmayan önlemler, uygulanmayan tedbirler ve bilim insanlarının, meslek örgütlerinin, uzmanlık derneklerinin, sağlık emek örgütlerinin uyarılarına kulak tıkandı. Temel, zorunlu, acil mal ve hizmet üreten işler dışında bütün işlerde çalışmanın durdurulması ve ekonomik destek çağrılarına rağmen çarklar dönecek, üretim sürecek ısrarı ile salgın devam etti. Destek sermayeye, açlık ve ölüm ne yazık ki emekçiye düştü. Salgın tabii ki bitecek. Bugünler nasıl, salgın nasıl e, tabii ki bitecek. Ve bugünlere nasıl gelindi işte kısa özeti budur. Bizler sorumluları biliyoruz. Biliyoruz ve unutmuyoruz. Unutmuyoruz ve affetmiyoruz. Sevgi, özlem, yas ve öfke. Türk Tabipleri Birliği, Türk Diş Hekimleri Birliği, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, Devrimci Sağlık İşleri Sendikası, Türk Hemşireler Derneği, Türk Psikologlar Derneği, Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği, Türk Radyoloji Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği. Teşekkür ederim.
Siyah karşı, beyaz, ölüme karşı, yaşam! Siyah karşı, beyaz, ölüme karşı, yaşam! Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.